ZENBET'e OppiWallet ile üyelik, doğrulama, yatırım, çekim ve sanal kart kullanımı. OppiWallet, yeni nesil kriptoyla kredi kartı harcaması yapabileceğiniz bir kripto cüzdanıdır. İndirmek için öncelikle App Store'a giriyoruz. Arama kısmına OppiWallet yazıyoruz. Uygulamamızın logosunun olduğu uygulamanın üzerine basıyoruz. Buradan indir butonuna basıyoruz. Uygulama cihazımıza indikten sonra uygulamayı açıyoruz. Karşımıza gelen bilgilendirme ekranlarını dikkatlice okuyoruz ve Create an Account kısmını görene kadar Next'e basıyoruz. Sonrasında Create an Account diyoruz. Açılan formu eksiksiz bir şekilde dolduruyoruz ve Continue diyoruz. Sonrasında verdiğimiz mail adresine gelen e-postadan hesabımızı onaylıyoruz. Burada e-postamızda spam klasörünü kontrol etmeyi unutmuyoruz. Onaylama işlemini tamamladıktan sonra uygulamaya geri dönüyoruz. Oluşturduğumuz cüzdana bir isim veriyoruz ve Next diyoruz. Dilediğimiz yedekleme seçeneğini seçerek devam ediyoruz. Karşımıza gelen bilgilendirmeleri dikkatlice okuyoruz. Kutuları işaretliyoruz ve Continue diyoruz. Güvenlikle ilgili bu şekilde uygulamaları dilediğimiz zaman ayarlar kısmından değiştirebiliriz. Burada karşımıza hesabımızın güvenliğini sağlamak için bir grup kelime ve sıraları geliyor. Kelimeleri lütfen saklamaya ve kaybetmemeye özen gösterin. Soğuk cüzdan mantığıyla çalışan bir uygulama olduğu için kelimeleri kaybetmemek önemli. Şifre değiştirme gibi işlemlerde bunlara ihtiyacınız olabilir. Bunları mutlaka sırasıyla bir yere not alıyoruz ve Continue diyoruz. Bu kelimeler tekrardan karşımıza geldiğinde az önce gördüğümüz doğru sıraya göre sıralıyoruz ve Done diyoruz. Sonrasında hesabımıza girerken kullanacağımız PIN belirleme işlemini de gerçekleştiriyoruz. Gelen bildirimlere de izin vermemizin ardından hesap oluşturma işlemi tamamlanıyor. Cüzdanımıza belirlediğimiz PIN'i girerek erişiyoruz. Ana sayfadan Settings kısmına basıyoruz. Kayıtlı kullanıcı adımızın üzerinde K Y C Unverified yazıyor. Ana sayfaya tekrardan dönerek kart kısmına basıyoruz. Karşımıza bir bilgilendirme ekranı geliyor. İlgili alanı tikliyoruz ve Continue diyoruz. İkinci pencereden ise K Y C Now butonuna basıyoruz. Buradan All Countries Except U S A seçeneğine basarak Continue diyoruz. Tekrardan Continue diyoruz.
Doğrulama için göndereceğimiz kimlik, ehliyet ya da pasaportu seçiyoruz. Sonrasında fotoğraf çekmek için kamera açılıyor. Buradan okunur bir şekilde dokümanımızın fotoğrafını çekiyoruz. Çektiğimiz fotoğraf okunaklı ise Document is readable diyoruz ve arka sayfanın da fotoğrafını çekiyoruz. Aynı onaylama işlemini Document is readable kısmından arka sayfa içinde yapıyoruz. Böylece bir iki dakika beklemenizin ardından K Y C doğrulaması tamamlanmış oluyor. Ana sayfadan Settings kısmına gelince mail adresimizin üstünde onaylandı ifadesini de görebiliriz. Ana sayfadan Receive butonuna basıyoruz. Hangi kripto para cinsini hesabımıza yatırmak istiyorsak onu seçiyoruz. Cüzdan bilgileri karşımıza geliyor. Kullandığımız kripto para borsa uygulamasından gönderim işlemini gerçekleştiriyoruz. Ardından tekrar ana sayfaya dönüyoruz. Kart sekmesine basıyoruz. Bu işlemi yapabilmek için hesabımızın K Y C onayına sahip olması gerekli. Kart kısmından Apply for Oppi Card kısmına basıyoruz. Kart tipi sayfasından Select Card diyoruz. Kartın harcamalarını yapmak istediğimiz kripto para cinsini seçiyoruz. Kişisel bilgilerimizi ilgili alana giriyoruz. Cep telefonumuzu girdikten sonra Send tuşuna basarak doğrulama kodunu ilgili alana giriyoruz. Bilgi girme sayfasından Submit diyoruz. Açılan onay penceresinden Continue diyoruz. Son onay sayfasından da Submit dedikten sonra kart sekmesinde bizim için oluşturulan kartı görebilirsiniz. Kart kısmından Details tuşuna basarak kartımızın bilgilerini görebilir ve harcamalarımızı tıpkı kredi kartından harcama yapıyor gibi yapabiliriz. OppiWallet ile sitemize yatırım ve çekim işlemlerimizi gerçekleştirmek için iki adet yöntem bulunuyor. Bunlardan birincisi kripto, ikincisi de kredi kartı. Kripto ile para yatırmak için sitemizin güncel web adresine giriyoruz. Giriş yaptıktan sonra üst kısımdan para yatırmaya basıyoruz. Açılan yatırım yöntemleri arasından kriptoyu seçiyoruz. Yatırmak istediğimiz tutarı yazıyoruz ve para yatır diyoruz. Sonrasında önümüze gelen kripto para seçme alanından dilediğimiz kripto para cinsini ve kripto ağını seçiyoruz. Burada kripto para ağına dikkat etmemiz gerekiyor. Karşımıza kripto para borsa uygulamamız üzerinden gönderim yapacağımız cüzdan hesabı bilgileri geliyor. OppiWallet uygulamasına giriyoruz. Send yani gönder butonuna basıyoruz. Yatırım yöntemi üzerinden seçtiğimiz kripto cinsini buradan da seçiyoruz. Adres kısmına kopyaladığımız adresi yapıştırarak göndermek istediğimiz miktarı yazıyoruz ve Continue, devam et diyoruz.
Açılan pencereyi onaylıyoruz ve gönderim işlemini tamamlıyoruz. Böylece işlem tamamlanıyor. Oppi Wallet'tan oluşturduğumuz sanal kredi kartıyla yatırım yapmak için ise yine para yatırma diyoruz. Giriş yaptıktan sonra üst kısımdan para yatırmaya basıyoruz. Açılan yatırım yöntemleri arasından VevoPay kredi kartını seçiyoruz. Yapmak istediğimiz yatırım miktarını yazıyoruz ve para yatır diyoruz. Açılan pencereye sitemize kayıtlı kimlik bilgilerimizi eşleşecek şekilde giriyoruz. Yapmak istediğimiz yatırım miktarını yazıyoruz ve sonraki adım diyoruz. Kredi kartı bilgilerimizi de ilgili alana giriyoruz. Kartımıza kayıtlı cep telefonumuza gelen S M S onay kodunu ilgili alana giriyoruz ve böylece işlem tamamlanmış oluyor. Bol şanslar! OppiWallet üzerinden çekim yapmak için ise para çekme butonuna basıyoruz. Yöntemler arasından kriptoyu seçiyoruz. OppiWallet uygulamasına giriyoruz ve Receive yani al butonuna basıyoruz. Transfer etmek istediğimiz kripto cinsini seçiyoruz. Karşımıza gelen cüzdan bilgisini kopyalıyoruz. Sitemize geri dönüyoruz. Açılan ekrandan ilk önce kripto para ağını seçiyoruz. Oppi Wallet'tan seçtiğimizle aynı olmalı. Ardından adres kısmına kopyaladığımız cüzdan adresini yapıştırıyoruz ve alt kısma tutarı yazarak çekim yap diyoruz. Böylece işlem tamamlanıyor. Bol şanslar!